Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. İkinci bölüm. Yani bayağı özledim sizi. Neyse bir gün oldu. Neyse bir şey olmaz. Pusuculara çok denk düşüyoruz. Bu arada kulaklığım var. O yüzden öyle taktım onu. Şu an öyle çekiyorum. Sesim daha iyi geliyor. Sakız çiğneyeceğim. Çünkü stres atmak için. Neyse bunu arkadaşlara göstermeyelim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar bana yorumlara yazın. Odalar açacağım. Ve sizinle birlikte oynayacağız arkadaşlar. VS'ler falan açacağız. Ben sizi seviyorum. Sevdiğim için de odalar açacağız. Bu arada benim buraya kadar gelmemde yardımcı olanlar için çok teşekkür ederim. Onlar olmasaydı ben şu anda buralarda değildim. Yani 32, hayır 54 abonem var ama benim için bayağı bir iyi. Yani benim için bir abone bile, her ayda bir abone kazansam bile çok güzel oluyor. İyi hissediyorum yani. O yüzden sizi seviyorum. Kendi kanalıma da abone olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim. O zaman biz bir maça geçelim. Diğer önceki hesaptaki M4'ümüzü alalım mı? Neyse böyle kalsın. O zaman biz maçımıza geçelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik maçımıza. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Arkadaşlar ikinci en güzel PUBG videom. Bu arada gelişiyoruz yavaş yavaş editlerde. Arkadaşlar editleri kendim yapıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Kapak fotoğrafları falan yapıyorum kendi başıma. Siz için bayağı bir uğraşıyorum. Lütfen takip eder misiniz? Yani istiyorsanız dedim bu arada, zorlamayacağım. İsterseniz edin. İstemezseniz etmeyebilirsiniz. Çünkü sizi zorlayan hiç kimse yok. Sizi zorlamam. Durumum olsaydı size de Royal Pass çekilişleri yapardım. Arkadaşlar şu anda kullandığım zaten kulaklık da 200 lira. 200 liralık bir kulaklığım var. Yani interneti görüyorsunuz zaten.
Bakar mısınız? İnternet kendine gelsene. Aha geldi. Vallahi geldi. Abi, Sasuke abi, lütfen beni gör. Sasuke abi, seninle oynamak istiyorum. Bıçak yedi. Nereye gideyim? Bu arada arkadaşlar ben size söylemedim ama ünlü bir YouTuber'la oynamak benim hayalim. Hani bunu gerçekleştirmek istiyorum. Lan. Abi. 30 FPS ile oynayamıyorum ki. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Oynamaya çalışıyorum ama telefonum gerçekten yani bayağı kötü. 30 FPS'im. İyi oynamaya çalışıyorum ama olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Para kazanmaya çalışacağım. 90 gün tatil yaklaştı, bildiğiniz gibi okullar kapanacak. O arada çalışacağım arkadaşlar. 4'e gidiyorum bu arada. Çalışacağım ve yeni telefon almaya çalışacağım. Çünkü bu telefonla olmuyor.
O telefondan yeni bir başlangıç yapacağım ya da aktaracağım bu şeyi, hesabı. Öyle yapacağım. Çünkü bu telefonla oynanmıyor. Ekran kırık. Zaten kalitesiz ve internet de kötü. Bakar mısınız? Kayıtımdan görebilirsiniz. Birisinden destek asla istemiyorum. Bunu kendim başarmam lazım. Çünkü her zaman hazır bir şey olmayacak. Bunu biliyorum. Hiç kimse bana hazır bir şey vermeyecek her zaman. O yüzden benim de ayağa kalkıp çalışmam lazım. Kendi güçlerimi toplayıp büyüyeceğim. Arkadaşlarımı toplayıp bir grup oluşturacağız. Oluşturacağım. Öyle kulaklıktan bir de oynayamıyorum. Ses kasma birazcık daha iyi oluyor. Ene ene minnoş minnoş oğlum. Selam aleyküm brra. Oyun vuruşuma sarmıyor. Ratatatatatatatata. Abi dur abi. Ya ah! Oynamıyorum aga ben ya. Oynamıyorum ya.
Video çok kısa oldu. Video çok kısa oldu. Çok kısa oldu. Video çok kısa oldu abi. Çok kısa oldu. Çok kısa, çok kısa. Çağırırlar mı? Video harbi çok kısa oldu ya. Delireceğim ya. Delireceğim ya. O kadar kısa video olamaz ya. Abi yok, olamaz. Hiçbir şekilde olamaz. 8 dakikalık 9 10 diyelim hadi, 10 dakikalık video mu olur ya? Almıyor gitmiyor abi. Maalesef patladık abi. Patladık ya. Patladık ya. Yok abi, olmuyor. Olmuyor. Olmuyor ya. Abi ne güzel şu kolum gitti ya. Yok abi, ben yeni telefona geçeceğim ya. Ay, içecek basıyordum o yer ya. Canı yok adamın, canı yok ya. Uzi'nin mermisi bitti adamdaki. Uzi'nin mermisi bitmiyor Uzi'nin. Diğer eve geçecektim abi ya. Diğer eve geçecektim. Allah kahretsin böyle şeyi. Ya bitti abi ya. Bitti ya. Bitti ya. Maalesef aga. Ben belki de olmayacak. Deniyorum, olmuyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar etkinlik alanına atlamayacağım. Direkt başka yerlere atlayacağım. Çünkü oyun kasıyor. Fazla kişi olduğu için. Neyse arkadaşlar, telafi gelmez. Neyse. Görüşmek üzere. Gerçekten görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.